Arkadaşlar, yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün günlerden cuma ve biz biraz sonra kardeşimle dışarı çıkacağız. Videonun başlığından anlaşıldığı üzere bugün çok farklı bir konuya değineceğim aslında. Paylaştığım videolar arasında yani farklı bir video başlığına değinmiş olacağım. Bu benim için önemli bir konu. Biliyorum ki bazı kişiler için de önemli bir konu. Çünkü bu konuda, araba konusunda cesarette büyük problemler yaşıyoruz. Bu gerek baba baskısı olabiliyor, gerek eş baskısı olabiliyor. Toplumumuzu biliyorsunuz. Kadınlar araba süremez <laughs> üzerine bir kafada, döngüde kurulu beyinleri. O yüzden buna bir son vermeliyiz ve bizim aslında sadece birazcık puşlanmaya ihtiyacımız var. Ve bugün kardeşimin haberi yok henüz böyle bir video çekeceğimizden ama şu an haberi olacak. Bugün ablacığım seninle beraber ne çekiyoruz biliyor musun?
Hı.
Araba sürmeye nasıl cesaretlendim videosu.
Nasıl yani?
Evet.
Yıkılmadık, yıkılmayacağız.
Bana rehberlik edecek kişi bugün kardeşim. Araba sürmeye de, sürme konusunda da bana oldukça rehberlik etti. Sağ olsun canım benim.
Araba sürmesini ben bilmiyorum, ablama ben öğretiyorum. Böyle bir mevzum var.
Arabayı gerçekten Yiğit öğretti bana yani. Hani gerçekten kardeşim öğretti diyebilirim.
Tamam hadi kapat yeter.
Evet. Şimdi çıktık arkadaşlar. Arabaya doğru gidiyoruz.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, bizim araba yatıyor. Orada bizim araba biraz eski. O yüzden şimdi anlatacağım. Açıl. Bizim arabayı çalıştırması bile problemli arkadaşlar. Şimdi boşa alayım. Arabayı çalıştırırken aynı zamanda da gaza basmam gerekiyor. Gaz vermem gerekiyor ki çalışsın. Çalışmayacak. Kapatıp tekrar çalıştırıyorum. Tekrar basıyorum gaza. Evet arkadaşlar, gazı verdik. <laughs> Şu an bir iki üç dakikadır falan arabaya gaz hani pompalıyorum ki araba ısınsın, biraz kendine gelsin diye. Arabayı birazcık ısındırdık ve şimdi yola çıkacağız. Kardeşimden de rica edeceğim beni birazcık çekmesini, arabanın eski ve hani nasıl sürülebilir olduğunu görmeniz açısından, zor olduğunu görmeniz açısından. Aslında zor değil de kolay ama gözümüze zor gelebiliyor.
Başlat.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar manuel araba kullanırken Biz zorlanabiliyoruz biraz. Çünkü çok <laughs> koordineli bir şekilde gidiyor olmamız lazım. Ankara trafiğindeyiz. Ve hiç kimse ama hiç kimse arkadaşlar maalesef trafik kurallarına uymuyor.
Trafik kurallarına uymuyor. Biz de dahil.
<laughs> Hayır, ben yani uymaya çalışıyorum.
Ama genellikle uymuyoruz.
Ama uymayanları gördüğümde tabii ki sinir krizi geçirebiliyorum yani. Bir tek ben uyup da
Bir... Hı.
bir tek ben uyup da diğerleri uymayınca ne oluyor? İnsan biraz krize giriyor tabii.
E kanka kurallara uyarsak eğlenceyi kaçırırız.
Geç dayıoğlu, geç dayıoğlu mesela.
Anladın mı bu usule? Kurallara uyarsak eğlenceyi kaçırırız. O yüzden yapıştır.
<laughs>
Of reisim ne güzel bağırttırıyor arabayı ya. Hı?
Yiğit de hep böyle şey ister benden.
Serserilik.
Serseri gibi kullanayım. Dur abi dur. Atlıyorlar yola mesela.
Oo normal.
Yola atlıyorlar. Şuradaki ışık niye yanmıyor mesela?
Kanka çünkü burası Karapürçek.
Ee, yok bir dakika. Şurada yol çalışması var. Şeyimize göre geçeceğiz yani. Yolun müsaitliğine göre.
Daim geç. Daim geç.
Şuranın hali nasıl? Güzel.
Hiç problem o.
Ziraat Bankası'na gidiyoruz şimdi arkadaşlar.
Ve geldik.
Ve geldik. Şöyle
Aha şurada.
dörtlümüzü bir yakalım.
Evet arkadaşlar.
Şurada duralım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Birazdan tekrardan açacağım arkadaşlar.
Hadi mucuk.
Arkadaşlar arabanın içi buz buz.
Moruk çekti lan.
<laughs> Oldu mu?
Vallahi oldu.
<laughs> İyi, hadi gözün aydın. on dakikadır, on on beş dakikadır falan arabadayız. Yani bir markete girdik çıktık. Daha yeni ısındı şu anda. Aşırı aşırı soğuk, buz gibi bir Ankara günü arkadaşlar. Şimdi eve geçiyoruz.
Kanka ana haber.
Ay arkadaşlar, günlerdir geçmeyen bir hastalıkla boğuşuyoruz. Ailecek yani resmen. İlk önce babamla kardeşim hasta oldu. Sonra annem ve ben hasta olduk. Böyle biraz geçtikten sonra zaman, daha doğrusu annem tekrar hasta oldu. Yani iyileşti, tekrar hasta oldu.
Ve daha sonra bana geçti. Ben de rahatsızım bir haftadır falan bayağı bir böyle ve hala geçmesini bekliyorum. Bekliyoruz. Sesimden belki anlaşılıyordur. İnfluenza gibi bir şey çıktı. Yani bütün böyle hastalıkların karışımı gibi bir şey. Bende tat ve koku hiçbir şey yok. Böyle yavaş yavaş gelmeye başladı hani. Birkaç gündür, özellikle üç gündür falan hiç yoktu tat, koku falan hiçbir şey. Hani bugün bir birazcık sanki mutfaktaki yemeğin kokusunu alabildim gibi bir şey oldu. Böyle garip bir hafta geçiriyorum. Oldukça garip bir hafta. Şimdi videomuzun amacına dönecek olursak ben bu videoyu neden çekiyorum? Çünkü ehliyetini almış olup da benim gibi senelerce cesaret edemeyen ve cesaret etmek isteyen artık binlerce kişi olduğuna yemin edebilirim. Hatta ne bini yani bir sürü kişi vardır eminim yani bunu. Ve ben nasıl cesaret ettim ve ve bu videoyu da çekmek istedim açıkçası. Çünkü birilerinin benden cesaret alıyor oluşunu görebiliyorum bazı videolarımda, işte gelen mesajlarda vesaire. Çok ufak bir topluluk oluşturmuş olsak da şu anda birilerine yardımcı olabildiğimi görebiliyorum. O yüzden ve bu benim bir kısa süre önce büyük bir gündemimdi. Araba sürmek isteme isteğim. Şimdi şöyle arkadaşlar, ben ehliyeti alalı yedi sekiz sene falan oluyor. on sekizime girer girmez almıştım. on sekiz, iki oradan, beş buradan, yedi sene olmuş yani ehliyetimi alalı. Ve ehliyetimin ilk zamanlarında arabamız vardı. Clio'muz vardı o zamanlar. Renault Clio. Bu spor modellerinden vardı. Bu arabamızı çok seviyordum ve çok da güzeldi. Ve ilk ehliyetimi aldığım zamanlar birazcık onunla trafiğe çıkma şansını yakalamıştım. Daha sonra o arabamızın olduğu dönem ev aldık ve arabamızı sattık, işte kredi çektik vesaire vesaire olaylar oldu. Bizim araba gitti. Biz kaldık arabasız. Daha sonra babam işlerinden dolayı bir transporter almak durumunda kaldı ve büyük bir araba <laughs> transporter. O yüzden onu sürmedim zaten hiç. Bir kere sadece zorunda kalarak sürmüştüm. Onda da kardeşim arabayı kaçırmıştı ve arabayı kapının önünde göremeyince sokağa atladım. Ve hiç kardeşimin çalabileceği çünkü aklıma gelmemişti. Kardeşimi sokağın orada yakaladım ve onu indirdim o sinirle.
O, o sinirle ilk defa transporter'ı sürüp eve kadar getirmiştim. Sokağın başından eve, evin önüne kadar getirmiştim. Öyle bir deneyimim olmuştu onda da. Ama yani asla normal vakitte işte alayım da arabayı süreyim modunda değildim. Daha sonra bu transporterımızın olduğu dönem biz bir önceki evimizdeydik. Daha sonra buraya taşındık. Bu evimize, şimdiki evimize taşındık. Burada araba değişikliğine gitmiş olduk. Son dönem piyasası çok fazla pahalandı ve biz de Mercedes'i aldık. Bu Mercedes on beş sene gümrükte yatmış bir Mercedes. İlk başlarda asla ama asla cesaret edemedim sürmeye. Eski bir araba olduğu için, yani çalıştırması eski usul, hani biraz şey olmanız gerekiyor. Araba büyük, arkası büyük, önü büyük. Aşırı aşırı benim gözüm korktu bu arabadan ve dedim ki ben yok yani hem manuel, ben dedim yapamayacağım, yani süremem. Neyse <laughs> arkadaşlar, babam Gürcistan'a çalışmaya gitmişti yazın ve araba kapının önünde yatıyor. Araba kapının önünde yatıyor arkadaşlar. Ya babam bana hani öğret, hani gel sürdüreyim diye birkaç defa pratik yaptık babamla ama yok, ben babamın yanında şey e, yok yani olmuyor arkadaşlar. Babamın yanında ben araba sürmeye falan unutuyorum, her şeyi unutuyorum. Neyse, babam Gürcistan'a gitti ve araba yatıyor. Arabanın babamın gidişinin ikinci günü falan olması lazımdı büyük ihtimalle. O hafta içerisinde, babamın gittiği hafta. Ama ben nasıl kafaya takığım böyle dedim. Yani diyorum ki bir kendim bir deneyim. Kendim bir şoför koltuğuna bir oturayım. Eğer olmazsa diyorum ben özel ders alacağım ve bu arabayı süreceğim. Hani kendim ya şey ol, yaptım kendi kendimi yani. Kendi kendimi gaza getirdim. Kendi kendimi üzdüm biraz da aslında. Hani yapabilir miyim, yapamaz mıyım moduna girdim. Hani araba sürmeyi biliyorum diyorum. Neden yapamayasın? Ama o cesaret noktasına gelmek gerçekten çok zor arkadaşlar. Bunu yani bir bilakis yaşamış kişi olarak söylüyorum. Çok zor. Dedim ki vakit bu vakit. Babam gitti. Yanımda hiç kimse yok. Sadece kardeşim. Kardeşim bana zaten cesaret veriyor her zaman. Kardeşimle vın arabaya. Markete gideceğiz. Hiç unutmuyorum. Yağmurlu bir gün. Arabanın anahtarını aldım. Dedim ki arabayla gidelim mi Yiğit? Dedi gidelim hadi. Bindim arabaya arkadaşlar. Sürebiliyorum. Ben o arabayı sürebiliyormuşum arkadaşlar. Asıl mevzu neymiş biliyor musunuz? Yani o şoför koltuğuna oturabilmekteymiş.
Ve ben şoför koltuğuna oturduktan sonra arabayı bayağı hani kırk yıllık şoförmüş gibi sürdüm, getirdim, park ettim, gittim, gezdim. Annemgili bir yerlere götürdüm. Kendim tek başlarıma bir yerlere gittim geldim falan. Dedim ki Allah Allah ya ben sürebiliyormuşum. Yani tek sorun, tek sorun kendi kendimi aslında dolduruşa getirmem ve o şoför koltuğuna oturamamakmış tek sorun. Anlatabilmişimdir umarım. Yani <sighs> tek sorun buymuş aslında. Biz ya tamamen işte kendi kendimizi şeye getiriyoruz. Cesaretlendirme noktasına getiremiyoruz bir türlü. Ama bilin ki şoför koltuğuna oturduğunuzda her şey otomatikman gerçekleşiyor. Neye ne zaman basacağınız, özellikle manuel arabaysa neyi ne zaman yapacağınız ve bir geçmişiniz varsa tabii ki daha önce hani ehliyet almışsanız, manuel almışsanız özellikle ehliyeti tabii ki bir geçmişiniz oluyor, biliyorsunuz yani. Araba sürmeye hevesli bir insanım. Yani o noktada bitti benim yani arkadaşlarım. Tüm her şey oturdu. Ben şoför koltuğundayım. Araba sürmeyi biliyorum. Tek yapmam gereken dikkatli olmak. Dört gözle bütün aynaları kontrol edebilmek ve son derece dikkatli bir şekilde bu arabayı sürmek. O günden sonra o arabayı artık arkadaşlar iki anahtar taşıyoruz artık babamla. Biri babamla biri bende. Yani şu anda çok şükür yani şoför koltuğuna oturduktan sonra oh dedim ya. Yani ben kendi kendimi korkutmuşum, kendi kendimi galeyana getirmişim. Ben dedim ya biliyorum yani biliyormuşum ya yapab- yapabilirim yani ben neden yapamayayım? İşte dediğim gibi eğer cesaret edemiyorsanız ve gerçekten kafaya takıyorsanız benim gibi şu anda e, o zamanlar yani yazın ben çok fazla kafaya takıyordum. Çünkü yalvarıyordum Allah'ıma. Allah'ım ne olursun bana cesaret ver. Ne olursun arabayı sürmek istiyorum artık. Araba kapının önünde yatıyor. Ben, benim bu arabayı sürmem lazım artık diye arkadaşlar Allah'a yalvardığımı hatırlıyorum. Yemin ederim bakın size. Özel ders hocalarımı bulmadım. İşte arabayı süremezsem eğer alırım özel ders diye özel ders hocalarımı araştırmadım. Neler neler yani biliyorum benim durumumda olan çok insan vardır, eminim buna. Ama şunu demek istiyorum ki bakın bizim araba eski usul araba olmasına rağmen yani bin dokuz yüz bilmem kaçın modeli Eski araba, manuel araba olmasına rağmen ben sürebiliyorsam bunu söyleyin kendinize. Ulan bu bile sürebiliyorsa ben niye süremeyim deyin ve çıkın. Eğer kapının önünde bizim gibi bir araba <laughs> bir araba varsa otomatik manuel hiç fark etmez. Otomatik zaten kopkolay bir araba. Keşke otomatik olsaydı ilk başta. Ama bizim, yani ben ehliyeti almadan önce arabalarımız otomatik olmuştu. Ben ehliyeti aldıktan sonra hiç otomatik arabamız olmadı. Hep manuel oldu. İşte Doblo'su, Clio'su, Transporter'ı, işte bu Mercedes falan hep manuel yani. Ben ehliyetimi o zaman da manuel almıştım zaten. Hani biliyorum sürmeyi. Ama tek mesele işte kendinizi o şoför koltuğuna bir atmak. Bir atmak yani. Benim hikayem bu şekildeydi arkadaşlar. Bilmiyorum yardımcı olabildim mi? Belki bazılarına dokunabilmişimdir şu anda. Demem o ki çok insan var bu şekilde cesaretini toplayamayıp kapıların önünde araba yatan çok insan var. Onlardan biriydim. Aştım kendimi. İyi ki aşmışım. Yani çok şükür ya Rabbim, çok şükür. İyi ki aşmışım ve iyi ki kendimi o şoför koltuğuna atabilmişim o gün. O günden sonra çünkü hayatım değişti ve yapabiliyormuşum dedim. O yüzden siz de yapabilirsiniz. Siz de en az benim kadar eminim o cesaretinizi yenebilirsiniz. Çünkü ben kendime açıklayamam, açıklayamamıştım o zaman. Yani korktuğumu, cesaret edemediğimi kendime bile açıklayamamıştım aslında. Kendi kendime bir şeyleri çözmeyi, kendi kendime bir şeylere cesaret edebilmeyi ve yaptığımı da görmeyi, e, o cesaret edemediğim şeyi de aslında cesaret edebildiğimi ve cesaret edebildiğimi gördüm. Yani o yüzden o günden sonra aslında hayatım değişti iyi anlamda. Her şey işte bir manayla gelişiyor aslında. Babam belki yurt dışına gitmemiş olsaydı, burada olsaydı belki hala arabayı kullanmaya cesaret edemeyecektim. Her şey işte manasıyla gelir gider. Öyle. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Arabada çok fazla çekim yapamadım çünkü o kadar soğuktu ki. Hemen işlerimizi hallettik ve eve geldik. Evde sizinle daha detaylı konuşmak istedim. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ve eğer yardımcı olabildiysem bir nebze de inanın çok mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarınız varsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz hala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.